Ne yapıyorsun?
Yemek yapıyorum. Ya yapma. Elim keseceğim.
Bırak uğraşma, çıkar dışarıda yeriz bir şeyler.
Evcilik oynamak hoşuma gidiyor. <laughs>
Yoruluyorsun.
Hiç de değil. İyi geliyor bana. Kendimi bu evin hanımı gibi hissediyorum.
Öylesin zaten.
Bak tuz koydum mu koymadım mı unutturdun bana.
Aklını başından aldım.
Koymuşum.
Eline de yakışıyormuş.
Kim?
Bir arkadaş.
Meltem arkadaş mı?
Yo, bizim oradan Serdar.
He, bahsetmiştin en iyi arkadaşım diye. Niye açmıyorsun?
Şimdi konuşmak istemiyorum.
Aranız mı bozuk?
Yo, çok uzatıyor.
Ayıp ama. Aç.
Tamam. Alo.
Hele şükür ya. Vallahi sesini duymak büyük şeref.
Ne haber?
Oğlum günlerdir tırım tırım seni arıyorum. Açmasaydım var ya bu son telefonumda.
Ya yoğunluğuma denk geldi her seferinde. Sonra da dönmeyi unuttum. Kusura bakma. Hayrola, bir şey mi oldu?
Yok be. İstanbul'a geleceğimi haber verecektim. Felekten bir gece ayarla da kafaları çekelim diye.
Sen gel ayarlarız.
Geldim bile buradayım.
Hoş geldin.
Müsait misin bu gece çıkıp dağıtalım mı?
Müsaitim de bana gel istersen.
Ev muhabbeti yapalım diyorsun.
Kız arkadaşım yemek yapıyor. Birlikte yeriz.
Zahmet olmasın.
Yo olmaz. Adresi mesaj atarım sana. Bulamazsan yoldan ararsın yine.
Tamam. Kaç gibi geleyim?
7-8 gibi gel işte.
Oldu. Akşama görüşürüz.
Bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Sen misin evcilik oynamaktan hoşlanan? Hadi bakalım, misafir geliyor.
İlk misafirimiz.
Evet, ilk misafirimiz.
Tamam o zaman ben bir şeyler daha hazırlayayım. Bunlar yetmez. Mahcup etmeyeyim seni arkadaşına.
Yardım edeyim mi?
Yok yok hayır, sen ayak altında dolaşma. Ben hallederim. Hadi sen bilgisayarın başına.
Tamam.
Şunu da servis yapayım. Gerisini siz alırsınız.
Tamam canım.
Sağ olun, sağ olun. Kafi.
Fava seversin sen.
Severim de. Her şeyden yemek istiyorum. Masa şahane, engelinize sağlık.
Afiyet olsun.
Hadi sen de otur.
Tamam tamam geliyorum.
Vallahi helal olsun Mustafa. Kurmuşsun düzenini.
Vallahi helal olsun. Sen bilirsin işini.
Sağ ol.
Ev de süper. Çok şık, çok pahalı her şey belli. Nerede Ildır'daki ev, nerede bu ev?
Benim değil ki, kira. Zaten burada da son günlerimiz.
Oo, börek de mi var? Bir tane yeter, sağ ol yenge.
Yaşaranlardan ayrıldım ya. Yakında bunu da çekip alırlar altımdan.
İyi ki ayrıldın. Lanet olsun onlardan gelecek hayra. İstemez. Mahkemede de oyunlarını bozmuşsun.
Hadi hoş geldin.
Hoş bulduk. Sağ olun. Sağ ol yengeciğim.
Afiyet olsun.
Her şey için çok sağ ol.
İnşallah size mahcup olmadık.
Ne demek, asıl ben çok mahcup oldum. Onca laftan sonra Mustafa evinde ağırlıyor beni.
Ne diyorsun sen be? Ye yemeğini hadi.
Vallahi lan bak, sen telefonlarıma cevap vermeyince o gece kesin bana darıldı dedim.
Yok öyle bir şey. Hadi bakalım. Al şundan da al.
Uzaktan atıp tutmak kolay tabii. Herkes bir laf ediyor. Şimdi kim olsa böyle bir fırsat hayır der. Bizim reisi getirsen 2 günde teslim olur yaşaranlara.
Ya tamam.
Mustafa'nın onlarla çalışmasına mı bozulmuş herkes?
Ben de bozuldum başta, ne yalan söyleyeyim. Burada derdi başkaydı. Nefret ediyordu adamlardan. Sonra yanlarına bir gitti. Onlar için çalışmaya başladı. O gün şey için gelmiş. Mahkeme konusunu biliyor mu yenge?
Biliyorum ben her şeyi.
Hah işte o gün gelmiş. Ama mahkeme için geldiğini bilmiyorum. Onu bırak, yaşaranların aleyhine tanıklık yaptığını bile bilmiyorum. Verdim veriştirdim Mustafa'ya.
Bu son gelişinde oluyor herhalde bunlar.
Ne işim var onlarla diye. Ama sonradan öğrendim ki durum başkaymış. Vallahi kusura bakma.
Bakmadım zaten.
Arkadaşlar arasında olur böyle şeyler bazen. Ama Mustafa sizi çok seviyor. Ondan çok dinledim Ildır'ı da sizi de.
Eyvallah, ben de onu çok severim.
Buz?
Yok, iyi böyle. O gece seni denize yalnız yolladım diye kendime de kızdım.
Uzun kalmadım ki. Bir dolandım geldim.
Ne bela geceymiş. Ertesi gün namluların oğlunu da buldular.
Ya tamam Serdar. Konuyu değiştirelim artık. Yemekteyiz, bir güzel laf çıkmadı ağzından be.
Pardon, affedersiniz. Siz anlatın keyifli şeyler o zaman. Nasıl tanıştınız? Hacer yengeyle nasıl buldunuz birbirinizi?
Bir seyahatte tanıştık.
Öyle mi?
Hı hı.
Çok romantikti.
Çok. Niye yatmadın?
Seni bekledim.
Karşı tarafta kalıyormuş. Bıraktım geldim.
Aradığında görmek bile istemiyordum. Şimdi bakıyorum neredeyse başının üzerinde taşıyacaksın.
Ya bu saatte taksiyle yollamak istemedim, yazık. Hadi kalk, yatalım, gel.
O gece teknede yalnız mıydın?
Hangi gece?
Vural'ın öldüğü gece işte. Belki de olay yerinin önünden bile geçtin.
Hayır, öbür tarafa gittim ben.
Sen o taraftan gitmiş olsaydın daha yakından görürdün. Belki benim göremediğimi de görürdün.
Sen çok mu içtin? Gel bakalım, gel.
İçim hiç rahat değil Mustafa. Hiç rahat değil. Eğer masumsa çok büyük günah işliyorum. Kerim belki de benim yüzümden günlerdir suçsuz suçsuz içeride yatıyor.
Yarın sabah salim kafayla konuşalım, olur mu?
Vicdan azabı çekiyorum ama.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.